Bence bir numaralı trend monolog iletişimden interaktif etkileşime geçebilmek. Eski dünyada biliyorsunuz bir 35-40 saniyelik televizyon reklamı yapıyordunuz. En iyi ürün benim ürünüm diye. Onu reklam kanalına veriyordunuz. Ondan sonra da dua ediyordunuz. İnsanlar bu reklamı sevsin ve satışlar artsın. Şimdi artık o dünya geride kaldı. Monolog iletişim yerini interaktif etkileşime bırakmak zorunda. Yani bu ne demek? Siz bir şey söyleyeceksiniz, müşteriniz cevap verecek. Siz bir şey daha söyleyeceksiniz, müşteriniz bir cevap daha verecek ve sizin bütün pazarlama tecrübeniz, bütün pazarlama planınız bu diyaloğa göre şekillenecek. Çünkü bugün bir marka ile ilgili Twitter'da veya Facebook'ta günde yüzlerce, hatta bazen binlerce etkileşim oluyor. Artık hiçbir pazarlama stratejisi bunu es geçemez. Bununla birlikte şekillenmek, bununla birlikte güçlenmek zorunda. Dolayısıyla pazarlamanın en önemli ve bir numaralı değişecek olan trendi markaların gerçekten bir diyaloğa başlaması.